Merhaba kıymetli takipçilerimiz. Olayların Dili kanalında yeni videomuzla karşınızdayız. Bugün Türkiye'nin NATO toplantısında elde ettiği kazanımı ve asgari ücrete yapılan zammı konuşacağız. Doktor İbrahim Pazan Bey bizimle hem asgari uzman olarak hem de bir emekli olarak iki konuyu da yorumlayacak. İlk önce isterseniz sıcağı sıcağına asgari ücrete yapılan zamdan başlayalım. Yeni asgari ücretin 5500 lira olduğu açıklandı. Daha evvel 4250 lira olan asgari ücrete 1250 lira civarında bir zam gelmiş oldu. Temmuz'dan itibaren asgari ücretle çalışanlar 5500 lira para alacaklar, maaş alacaklar. Asgari ücrete yapılan zammı nasıl değerlendiriyorsunuz? Asgari ücretliye bir merhem olur mu? Çarşı pazara nasıl yansır? Neler diyeceksiniz bu konuda?
Valla geçen çektiğimiz videoda da ben bazı endişelerimi dile getirmiştim. Şimdi bu asgari ücretli çalışanların maaşlarına zam yapıldı. Yakın zamanda da emeklilere ve memurlara yapılacak zam açıklanacak. Ne yazık ki yılbaşındaki tecrübemiz çok da fazla sevinmemizin gerektirmeyecek bir durumda. Yani sevinmemize bir sebep yok diye düşünüyorum.
Yani kaşıkla bir ilave oluyor ama kepçeyle çıkıyor fazlası, değil mi?
Çünkü kepçeyle çıkıyor. Yani yılbaşında öyle oldu. Yani bizim tek umudumuz şu anda hükümetin alacağı tedbirlerle bu verilen zamların enflasyona yedirilmemesi. En azından şöyle bir 5-6 ay hiç olmasa idare etsin.
Evet. Yılbaşına kadar gitsin ki yılbaşındaki zam da bir işe yarasın.
Tabii. Yani ben geçen de işte sözü edildi, çalışmalar yapılıyor, yakında açıklayacağız dendi. Ve benim gittiğim semt pazarı vardı. Semt pazarına gittim salı günü. Hemen fiyatların üzerine 5'er lira, 10'ar lira konduğunu gördüm. İşte tabii tabii fasulye, patlıcan, biber.
Yani mevsim sebzeleri bir de bunlar değil mi? Mevsim. Mazotta indirim var. Yani yakıt ucuzluyor.
Evet. Evet.
Mevsim dolayısıyla arzda bir fazlalık var. Yani fasulye ve diğer şeyler, meyveler daha bol vaziyette şu anda.
Evet. Tabii.
Ama fiyat niye artıyor? İşte bu zam gelecek hikayesinden dolayı pazarcılar bile gözünü asgari ücretlinin veya memurun, emeklinin alacağı zamma dikmişler.
Evet. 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 Ne yazık ki mal ve hizmet üretenlerimizin, yani buna pazar esnafı da dahil, büyük marketler de, zincirler de dahil, hepsinin ahlakı bozulmuş durumda maalesef.
Evet. Maalesef. Maalesef.
Yani hiçbir şekilde ya bu geminin içinde biz hep beraber duruyoruz. Bu gemi eğer sallanırsa efendim dalgaların Dalgalara kapıp batarsa beraber batacağız denmiyor. Nasıl bu sıkıntıdan ben bunu istifadeye çeviririm? Kasama nasıl daha fazla para koyarım? Bunun derdindeler. Halbuki bu gemide hep beraber yaşıyoruz. Üreticiler ve tüketiciler hep beraber yaşıyoruz. Zaten tüketenler de başka bir mal ve hizmetin üretiminde çalışan insanlar veya eskiden çalışmış emekliler. Dolayısıyla bu hastalık nasıl gider? Yani bunu ben şu anda tahmin edemiyorum. Yine her yapılandan ve yapılmayandan tek sorumlu olan hükümet olduğu için bunu hükümetten bekliyorum ben.
Evet.
Yani bu yüzde işte 30 gibi bir zam yapılmış oluyor asgari ücrete net. İşveren sendikası yetkilisi de açıkladı. Çünkü bunun bir de işverene maliyeti var. Evet.
Yansıması var değil mi?
Yani tamam maaşlar artsın da işveren bunu havadan toplamıyor.
Nasıl tolere edecek?
Bunu tolere etmesi için ürettiği mal ve hizmetlere zam yapıyor.
Zam yapması lazım.
Mecburen.
Bu da bir kısır döngü aslında ya.
Kısır döngü.
Yani bir fasit daire oluyor.
Kısır döngü. Evet.
İşveren ürettiği mal ve hizmete zam yapıyor. İşçinin maaş artışını karşılayabilmek için. İşçiye maaş artışı gelince çarşı pazardaki ürünler zamlanıyor.
Evet. Yani ben geçen seneki maaşımı ve mal ve hizmet fiyatlarını özlüyorum. Keşke öyle olsaydı.
Hakikaten öyle olsa, keşke öyle olsa.
Yani maaşımın artmasının hiçbir anlamı yok. Bu defa böyle olmayacağını umuyoruz. Çünkü hiç zam yapmamak da mümkün değil. Yani bunu yapmamak mümkün değil.
Tabii. Evet.
İlle yapılacak. Ama dediğimiz gibi ne tedbir alınacaksa devletimizi yönetenlerin içerisinde ekonomi ustaları var, üstadları var. Efendim bakanlıklarda bu işin uzmanları var. Yani neyse bunun çaresi bunu uygulamalı ve halkın huzuru sağlanmalı. Yani geçen defa da söyledim. Hükümetin birinci vazifesi hükmü altındaki insanların huzur ve refahıdır. Onların mutluluğudur.
Evet.
Eğer mutluluklarını sağlamıyorsa hükümet görevini yapmıyor demektir.
Evet.
Bunu biz hükümetten bekliyoruz.
Doğru söylüyorsunuz.
Hayırlı olsun bu asgari ücret artışı.
Hayırlı olsun. İnşallah dediğiniz gibi yani hiç yapmamak olmazdı mutlaka.
Evet.
Çünkü asgari ücretlinin de alım gücü düşmüş durumda enflasyon karşısında.
Tabii, tabii.
Hiç olmazsa işte şimdi bir nebze faydalı olur.
%30.
%30 civarında bir artış. Yani umalım ki enflasyon dizginlensin.
Evet.
En azından bundan sonra enflasyon artmasın. Bu artış işe yarasın.
Alım gücünü artırsın.
İşe yarasın.
Evet.
Diğer konumuz da önemli. Birkaç gündür, hatta neredeyse bir haftadır çok konuşuluyor. NATO toplantısında İsveç ve Finlandiya'nın NATO üyeliğiyle ilgili Türkiye epey bir gündem oldu. Amerika Başkanı Biden'la görüştü. İngiltere ve diğer Avrupa ülkelerinin liderleriyle görüşmeler oldu.
Ve bunun gazete manşetlerine yansıması Türkiye istediğini aldı şeklinde oldu. Yani Türkiye bir takım tavizler kopardı. Terör örgütlerinin NATO belgesine ismen girmesini sağladı. Hem bu PKK hem de PKK'nın türevi olan örgütler hem de FETÖ terör örgütünün uluslararası belgelere girmesi sağlandı. Bir takım şahısların, suçluların o ülkelerden iadesiyle ilgili teminat alındı şeklinde yansımalar oldu. Fakat dün bugün Avrupa basınında da farklı şekilde bir manşetler var. Türk basınında da bu epey konuşuldu. Siz nasıl değerlendiriyorsunuz? Hem olayın askeri boyutu hem sosyolojik ve uluslararası siyaset boyutunu nasıl görüyorsunuz?
Şimdi tabii bu çok uzun bir konu. Çok söylenecek söz var. Ama şu 10 dakika içerisinde özetlemeye bunu çalışalım. Bir kere bu 30 NATO ülkesinin devlet başkanlarının ve hükümet başkanlarının yaptığı bu toplantıda başrolde Türkiye vardı. Yani tabii.
Bunu kabul etmek lazım değil mi?
Yani odak noktası Türkiye'ydi. Çünkü Ukrayna gibi bir devlet neredeyse yok oldu. Bir Rus tehlikesinin hayal olmadığını, gerçek olduğunu herkes gördü.
Kapıya dayandığını gördü.
Dolayısıyla işte ben tarafsızım, bağımsızım diyen yıllarca İsveç, efendim barış ülkesi vesaire, işte kuzey ülkeleri bunlar, Finlandiya dize geldiler ve NATO'nun kapısını çaldılar. Ama 70 yıllık en eski NATO üyesi devlet olan Türkiye'nin onayı lazım. Onayı lazım. Şimdi burada benim gördüğüm keskin bir dönüş yaptı Türkiye. Yani Sayın Erdoğan'ın, Cumhurbaşkanımızın ve diğer yetkililerimizin öteden beri yaptıkları, yani bu iş gündeme geldiğinden beri yaptıkları açıklamalar hiç boşuna bizimle anlaşmaya uğraşmasınlar. Bu kadar teröre destek olan, Türkiye'nin aleyhine çalışan bu iki devletin bir ittifak, bizim içinde bulunduğumuz bir ittifaka üye olmaları mümkün değildir.
Zinhar almayız şeklindeydi baştan yaklaşımda.
Bu işe onay vermeyiz şeklindeydi. Hatta onların heyetleri işte uçaklarda yerlerini ayırtmışlar, Ankara'ya doğru yola çıkıyorlardı.
Geleceği vakit
Cumhurbaşkanı hiç zahmet etmesinler, boşuna enerji tüketmesinler dedi.
boşuna gelmesinler demiş. Evet.
Tabii bu siyaset ve politika, tabii biz artık 65 yaşına gelmiş insanlar olarak ben çok gördüm yani Süleyman Demirel'in, Turgut Özal'ın, Tansu Çiller'in, efendim Ferruh Bozbeyli'nin ne siyasetçiler geldi geçti.
Dün dündür, bugün bugün.
Zaten siyasetçileri de bunun için seçiyoruz.
Evet.
Yani benim mesela mizacım, yani
Bu şekilde bir keskin dönüşü kaldırmaz değil mi?
tabii ben 20 yıl askerlik yaptım. Hele asker kişilerin böyle bir öyle bir öyle olması mümkün değil. Yani siyasetçileri bunun için seçiyoruz. Savaş açması lazım gelen ülkenin devlet başkanını şapur şupur öpmesi için seçiyoruz.
Evet.
Efendim, daha düne kadar Türkiye'nin aleyhine çalışıyor bu denen adamı efendim ağırlaması için seçiyoruz. Yani bunu yapması için seçiyoruz. Doğrusu da bu. Çünkü uluslararası politikada dargınlık, küskünlük, efendim çocuklar gibi efendim bir kenara çekilme, bunlar böyle bir şey yok.
Küstüm, oynamıyorum yok. Daha önce de söyledik, menfaat ilişkisi var.
Memleketimizin menfaati neyi gerektiriyorsa onu yapılacak. Zaten Türkiye'nin tökezlemesinin yani 60, 80, 70 böyle darbelerle bir sebebi de bu.
Darbelerde.
Çünkü asker kişiler politikadan anlamaz.
Evet.
Anlamaz. Dolayısıyla bu darbe dönemlerinde berbat ettiler işi. Halbuki bu iş siyaset işi. Siyaset işi. İnanmadığın halde efendim inanıyor gibi görüneceksin. Sevmediğin halde yüzüne güleceksin.
Tabii.
Efendim politika böyle bir şey.
Politikanın zaten Latin kökenli bir kelime herhalde politika.
Evet.
Çok yüzlü demek değil mi?
Evet, evet, evet.
Çok taraflı, çok yüzlü, poli.
Poli çok demek. Şimdi burada biz İsveç ve Finlandiya'yı zinhar almayız derken birdenbire baktık ki daha ikinci gün, aynı gün toplanmışlar. Stoltenberg, işte diğer İsveç Kralı Hazretleri tabii gelemiyor. 50 yıldır kral o. 80'e yaklaşmış bir zat. Efendim Başbakanı hanımefendiyi göndermiş. Finlandiya Devlet Başkanı gelmiş. Efendim Türkiye bir de NATO Genel Sekreteri hemen bir mutabakat metni hazırlanmış. Hemen orada hazırlanamaz zaten bunlar. Bunlar çok önceden çalışılmış.
Çalışıldı üstünde, okey verildi, gitti geldi, gitti geldi.
Tabii tabii tabii. Bunlar hazırlanmış ve efendim ve NATO'nun uzun süren bu üye kaydetme süreçlerini de hızlandıracaklar. Öyle anlaşılıyor. Yani istendikten sonra efendim 7 aşamalıymış, efendim çok uzun sürermiş. Bunlar hızlandırılır.
Rusya korkusuna
Hızlandırılır. Tabii hızlandırılır. Bakarsın bir ay sonra bunlar üye olmuşlar.
üye olmuş.
Tabii olabilir. Olmaz diye bir şey yok.
Evet.
Nasıl pandemide aşıların insanın koluna vurulması için seneler süren şeyler vardı.
Evet, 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 evet. Onay süreçleri vardı, test süreçleri vardı.
Onay süreçleri vardı. İşte Amerika'nın bu federal efendim ilaç şeyi organizasyonu çok ciddiydi. Efendim vermezdi falan. Hepsi verildi. Hepsi verildi.
Evet, doğru söylüyorsunuz.
Yani zor oyunu bozar.
Oyunu bozar.
Şimdi ben burada bir de Sayın Cumhurbaşkanı'nın aslında yaklaşan seçimler yaklaşırken bir manevrası olarak da bunu görüyorum. Çünkü şimdi kabul edelim etmeyelim, bu dünyada tek başına yaşamıyoruz. İşte çevremizde ülkeler var. Birinci, İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra değişen konjonktür var. Efendim İngiltere birinci devletken Amerika birinci devlet oldu. Almanya harpten sonra öne çıktı. Şu anda Avrupa'nın en zengin ülkesi. Efendim yani bunların bu güç dengeleri yok diyemeyiz. Bu güç dengeleri var. Bize mesela bir ambargo uyguluyorlar. Etkileniyoruz.
Tabii.
Yani etkilenmiyoruz. Biz kimseye muhtaç değiliz diyebilir miyiz? Diyemeyiz. Dolayısıyla bunlar Türkiye'nin başında böyle dik başlı, efendim oturulduğunda pek konuşulamayan, dediklerini hiç dinlemeyen bir lider istemiyorlar. Erdoğan'ı sevmemelerinin sebebi de bu. Erdoğan birdenbire bizim bile yani vatandaşı olarak şaşırdığımız bir şekilde pat diye İsveç ve Finlandiya'nın efendim NATO üyeliklerine onay verdi. Bu uzlaşmaz bir lider şeyinden bir noktada sıyrılmış oluyor.
Evet.
Yani 2023 seçimlerinde tekrar efendim seçildiği takdirde
Sizle her konuyu konuşabiliriz demenin bir şifresi, bir işareti yani, değil mi bu?
konuşabiliriz. Tabii örneğini vermiş oldu.
Örneğini vermiş oldu yani, evet.
Örneğini vermiş oldu. Neredeyse ümitlerini kestikleri bir anda yok öyle bir şey yok, konuşup anlaşabiliriz demiş oldu.
Evet, doğru.
Yani ben böyle de bir manevra olarak yorumluyorum. Bu da zaten Erdoğan'a yakışan bir hareket. 50 yıllık bir siyasetçi olarak kimin ne düşüneceğini, efendim dış politikada nasıl davranırsa onların efendim bu alerjilerini keseceğini biliyor. Şimdi yani tabii ki marjinal gruplar, gazeteler gene dediklerini diyeceklerdir. İşte diktatör diyeceklerdir ama genel olarak ciddi gazeteler, ciddi devletler bu söylemlerinden vazgeçmek zorundalar.
Mutlaka.
Yani bu lider işte bakın sıkıntılı bir zamanda uzlaştı.
Oturduk, konuştuk, uzlaştık.
Ki yani 73 tane terörist varmış bakın yani onlara bildirilmiş ve bize ver denen, bildirilmeyen de kim bilir ne kadar vardır.
Evet. Kaç tane var?
Yani bu İsveç'in ve Finlandiya'nın yani bize karşı bu düşmanlığının sınırına bakın yani nereye dayanmış. Ama işte dış politika inşallah hayırlı bir sonuç verir.
İnşallah.
Çünkü işte uluslararası bir anlaşma değil, bağlayıcılığı yok falan, ben bunlara bir anlam veremiyorum. Çünkü bütün dünyanın gözü önünde ilan edilmiş.
Tabii.
Ve bundan sonra da Erdoğan'ın her fırsatta efendim öne getireceği, dünyaya duyuracağı, bakın imzaladık, herkesin gözü önünde imzaladık, vermiyorlar diyecekleri bir durum bu.
Koskoca NATO. Tabii.
Yani bu kadar da Sözlerinden döneceklerini tahmin etmiyorum ama tedbirli olmak lazım.
Evet. Sizin bir tweetiniz vardı.
Yani kötü.
Onların Allah bir dediğine bile inanılmaz çünkü üç diyorlar diye. Aynen o şekilde aslında.
Tabii tabii. Yani olmaz.
Onlara çok güven olmaz.
Bunun tedbirini almak lazım. Yani kötü düşünmek istemiyorum. O 73 kişiden mesela bazıları başka ülkelere de şu anda gitmiş olabilir.
Hemen kaymış olabilirler yani.
Ne diyeceksin? Gitmiş, kaçmış der.
Evet.
Yani kaçmış der. Ama bunlar samimi olmadıklarını gösterir. Kendileri de zor durumda tabii. Yani bu İsveç Başbakanı Andersson oradaki bir PKK'lı, İran asıllı bir milletvekili sayesinde orada duruyor. Yani bir oyla efendim çoğunluğu sağladı.
Evet.
O da o PKK'lı milletvekilinin oyu.
Evet, doğru.
Daha geçen günlerde hükümetinin Ekonomi Bakanı sanıyorum gensoru önergesi verilmişti kendisi hakkında. Bu PKK'lı milletvekilinin oyu sayesinde Gensoru'dan kurtarıldı.
Kurtardı paçayı da, evet.
Onların da tabii siyasetçi olarak zor durumda kaldıkları haller var. Ama bizim koyduğumuz maddeler gayet makul.
Evet.
Yani biz bütün dosyalarıyla veriyoruz, işlediği suçlarla beraber veriyoruz ve uluslararası kurallara uygun olarak bunların iade edilmesini istiyoruz. Yani bunlar suçluların iadesiyle ilgili uluslararası kanunlar var.
Anlaşmalar var tabii.
Ama bir sürü efendim mazeretler öne sürerek bunları vermiyorlar. Bundan sonra ben bunun genişleyeceğini de düşünüyorum. Yani şunu da düşünüyorum. Tamam, İsveç ve Finlandiya ile yazılı bir mutabakat yaptık ama Fransa ve Almanya'da da bir sürü FETÖ'cü ve teröristler var.
Evet.
Bunlarla yapmasak bile İsveç ve Finlandiya ile yaptığımız bu anlaşma aslında onlarla aynen geçerlidir. Çünkü onlar da NATO üyesidir, Avrupa devletidir.
Onlar da Avrupa Devleti, NATO üyesi. Evet.
Dolayısıyla biz bu ittifakta hep beraber bulunuyorsak, sıkıntılı zamanda birbirimize NATO kaideleri gereği yardım edeceksek, İsveç ve Finlandiya'nın tamam siz haklısınız bundan sonra ben bunları yapacağım dediği şeyleri Almanya ve Fransa'nın da yapması lazım. Hatta Amerika'nın da yapması lazım. Nitekim Biden F-16'ları vermek hepimizin menfaatine demek zorunda kaldı. Ben hayırlı olacağı kanaatindeyim.
Bir küçük noktayı da değerlendirerek kısaca bitirelim. Türkiye'nin bu şekilde onay vermesi, en azından belli tavizler kopartarak İsveç ve Finlandiya'nın NATO üyeliğine onay vermesi Rusya tarafında nasıl yansır? Yani bizim Putin'le, Rusya ile olan ilişkilerimize bu olay nasıl yansır sizce?
Valla şu anda Rusya Her ne kadar yiğitliğe pek su götürmek istemiyorsa da zayıf durumda. Şu anda tırnak ucu kadar bir desteğe ihtiyacı var. Türkiye'de tarafsızım ben ama savaşa karşıyım, bunu bitir diyor. Projeleri durdurmuyor. İşte S-400 projesi, efendim nükleer santral projesi, bunları durdurmuyor. Rusya'nın şu anda bize diyecek hiçbir şeyi yok.
Yok.
Ve Türkiye, ben takdir ediyorum. Ukrayna halkı bir kampanya başlatmıştı. Orduya destek kampanyası. Para topladılar ve SİHA almak istediler.
Evet.
Ve Türk devleti 3 tane SİHA onlara hediye etti. Yani normalde Rusya'nın hiç hoşlanmayacağı bir şey değil mi?
Evet.
Bu SİHA'ları kime karşı kullanacak Ukrayna?
Rusya'ya karşı kullanıyor.
Rus ordusuna karşı kullanacak. Ama Türkiye politikası gereği mağdur olan devlete kendisini savunması için bunları hiç de Rusya darılır mı falan diye düşünmeden hediye etti. Ve o toplanan paraları diğer ihtiyaçlarınıza harcayın dedi. İşte büyük devlet olmak böyle bir şey.
Böyle bir şey. Yani ilişkimiz bozulmaz.
Bozulmaz.
Şundan dolayı bozulmaz. Yani öyle aslı astarı olmayan bir temele dayanmıyor Türkiye ile Rusya'nın ilişkisi. Ciddi temellere dayandığı için, menfaat işbirliklerine dayandığı için Rusya buna bir şey diyecek hali yok şu anda.
Yok, şu anda çok zayıf durumda.
Dediğiniz doğru. Evet. Çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Sevgili seyirciler, takipçilerimiz, bir programın daha sonuna geldik. Başka bir programda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.